Benim güzel kızımı hiç acımadan sen öldürdün. Seni asla affetmeyeceğim.
O büyük bir günahkar. O bir suçlu. O buradaki tüm arabacıların, yani hepimizin yüzünü eğdirdi. Durmayın, vurun ona.
Bu iyiliğin bedelini ödemek istiyorsan beni buraya getiren çocuğa iyilik yapmalısın Gandhari.
Ben onun istediği her şeyi yapacağım efendim. Ona bir sürü altın ve mücevher vereceğim efendim.
Verdiğin şeyler onun için yeterli değil. Okyanusun ortasında yapayalnız kalmış istiridyeyi düşün kraliçe. Hep tek bir yağmur damlasına özlem duyar. O cesur çocukta bir şeyler arıyor. Senin ona yardım etmen gerekiyor Gandhari.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.